Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü matematik dersimizde geometrik şekiller konusunu ele alacağız sevgili öğrenciler. Kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yapıyorsunuz. Biliyorum. Teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açtığınız takdirde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabiliyorsunuz. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Ve konumuza geçiyoruz sevgili öğrenciler. Önce kare ile başlayalım sevgili öğrenciler. Kare dört kenar ve dört köşesi olan, bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olan kapalı şekildir. Kapalı şekillere kare diyoruz. Karenin dört kenarı, kenarın diğer ismi ayrıttır. Ayrıt da diyoruz. Dört kenarı vardır sevgili öğrenciler. Bakın dört tane kenarı vardır. Kenarı ayrıt da diyoruz. Bunu hatırlatayım tekrar. Üçüncü ve dördüncü kenar ayrıt. Karenin bütün kenarlarının uzunlukları birbirine eşittir. Bakın hep bütün kenarlar gördüğünüz gibi aynı uzunluktadır. Karenin aynı zamanda dört tane köşesi var. Kırmızı noktalar köşeleri belirtir. Dört tane köşesi vardır. Karede dört köşe, dört kenar bulunur. Ve karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Bu karenin özellikleridir. Bunu unutmayın sevgili öğrenciler. Dikdörtgene geçelim. Dört kenarı olan ve yalnızca karşılıklı kenarların uzunlukları birbirine eşit olan kapalı şekle dikdörtgen diyoruz. Kareden farkını birazdan anlatacağım. Dikkat edin. Dikdörtgenin dört kenarı, yani dört tane ayrıtı vardır. 1, 2, 3, 4. Birinci kenar. Bakın iki tane kenarı ayrıtı uzun, iki tanesi kısa. Gördüğünüz gibi sevgili öğrenciler. Karşılıklı kenarların uzunlukları birbirine eşittir. Bakın uzun kenarlar uzun kenara eşittir. Gördüğünüz gibi kısa kenarlar kısa kenarlara eşittir. İşte bu kareden farkı budur. Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Ama dikdörtgende kısa kenarlar kısa kenarlara, uzun kenarlar uzun kenarlara eşittir sevgili öğrenciler. Dikdörtgenin dört köşesi vardır. Kırmızı noktalar, evet, kareyle ortak özelliğidir bu. Köşeyi belirtir. Dikdörtgenin de dört köşesi vardır. Kare gibi dört kenarı vardır. Evet, dikdörtgen dört köşe, dört kenardan bulunur. Dikdörtgenin iki kenarı uzun, iki kenarı kısadır. Üçgene geçelim. Üç kenarı ve üç köşesi olan kapalı şekle üçgen diyoruz. Sevgili öğrenciler, üçgenin üç kenarı yani ayrıtı vardır. 1, 2, 3. 1, 2 ve üçüncü kenarı yani ayrıtı.
Üçgenin 3 köşesi vardır. 1, 2 ve 3 köşe vardır sevgili öğrenciler. Üçgenin bütün kenarları eşit olabileceği gibi tüm kenarlarda farklı uzunlukta olabilir. Bunlara farklı isimler verilir. Daha sonraki sınıflarınızda bunu detaylı bir şekilde ele alabilirsiniz. Üçgende 3 köşe ve 3 kenar bulunur. Üçgenin bütün kenarları eşit olabileceği gibi tüm kenarlarda farklı uzunlukta olabilir diyoruz özellik olarak. Çembere geçelim. Madeni paranın kalemle etrafından gidilerek çizilen şekle çember diyoruz. Kenarı ve köşesi yoktur çemberin sevgili öğrenciler. Bakın bunlar çember çeşitleri. Evet. Şimdi sevgili öğrenciler sorularımıza geçip konuyu pekiştirelim. Üçgenin kaç kenarı vardı? Biraz önce ele almıştık. Değil mi? 3 kenarı vardı. Hemen. Karenin kaç köşesi vardır? Sevgili öğrenciler, soru gelince isterseniz durdurun, cevabınızı verin, sonra devam edin. Benim cevabımla karşılaştırın ve kendinizi böylelikle ölçebilirsiniz. Karenin kaç köşesi vardı sevgili öğrenciler? Biliyorsunuz kare ve dikdörtgenin köşe sayıları eşitti. İkisinde dört kenarı ve dört köşesi vardı. O yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Dikdörtgenin kaç kenarı vardı? Yine biraz önce belirttiğim gibi kare ve dikdörtgenin kenar sayısı 4'tü. O yüzden ismini oradan alıyor. Değil mi? 4. Evet. Aşağıdakilerden hangisi dikdörtgendir? İyice bakalım. A, B, C şekillerine. Evet, siz cevabı verdiniz. Hemen tabii ki bildiğiniz gibi A seçeneği dikdörtgen, B üçgen, C karedir. Dört kenar olup bütün kenarlar birbirine eşit olan kapalı şekle ne denir diyorduk. Hemen düşünelim. Dört kenar olan şekil dediği için zaten A'da 3 kenarı var, C'de hiç kenarı ve köşesi yok. B'de 4 kenar var. Gördüğünüz gibi bu da karedir. Doğru cevabımız B seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, şeklin adı nedir? Yandaki şeklin adı nedir diyor. A kare, B üçgen, C çember. Evet, hemen bildiniz. Aferin size. Tabii ki çember değil mi? Hemen diğer sorumuza geçelim. Bir şeklin dört kenarı varsa bu şekil aşağıdakilerden hangisi olamaz? A, B, C. A'da üçgen var, B'de dikdörtgen var, C'de kare var. B ve B'deki dikdörtgenin dört kenarı var, C'deki karenin dört kenarı var. A'da da adı üstünde üçgen, üç kenarı olan anlamına geliyor. O yüzden doğru seçenek A seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, yandaki geometrik şekil üzerindeki kırmızı işaretli kısma ne denir? Bakın nereyi gösteriyor bize? A kenar, B köşe.
Evet. Tabii ki bize neyi gösteriyor? Kenarı gösteriyor sevgili öğrenciler. Evet. Pardon. Bunu geri yapalım. Biraz önce köşeydi. Evet. Köşeyi gösteriyor değil mi sevgili öğrenciler? Diğer sorumuza geçelim hemen. Yandaki geometrik şekil üzerindeki kırmızı çizginin adı nedir diyorduk. Burada da bu kırmızı çizgi bize kenarı göstermektedir sevgili öğrenciler. Konumuz bu kadardı sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.